Kanalıma hoş, hoş geldiniz sevgili Yıldız Burçları kanalına hoş geldiniz sevgili kardeşlerim. İnşallah negatifleri doğaya bırakalım, pozitiflerin gelmesine sevgili kardeşlerim. Canlı canlı yapıyorum sevgili arkadaşlarım. Negatifleri doğaya bırakıyoruz, pozitiflerin gelmesine sevgili kardeşlerim. Bu haftalarda on iki burçta biraz problemler var tabii ki sevgili kardeşlerim. on iki burcunda biraz tabii sıkıntılar olacak. Biraz problemler olacak tabii ki. Ama bunlar da ağır ağır olsa da atlatacaksınız artık. yirmi senenin problemlerini bitiriyorsunuz hepimiz de Allah'ın izniyle. Hepiniz de hoş geldiniz sevgili kardeşlerim. Halime merhaba abla demişsin inşallah. Hı hı. Halimeciğim hepiniz de hoş geldiniz. Hakkari'den kardeşim hoş geldiniz hepiniz de. Azerbaycanlı kardeşim sen de hoş geldin. Halime sen de hoş geldin. Sevgili Halimeciğim doksan dörtlü doğumlusun. Halime. Yükselen burcun galiba İkizler Burcu. Pardon. İkizler Burcusun. Yükselen burcun İkizler. Halime doğduğun gün çok şanslı şanslı günün var. Berekatlısın. Halime dilediğin olmaya başlayacak. doksan dört doğumlu olduğun için problemlerin vardı. Problemleri de bitirmişsiniz. Bravo. Ha. Başlangıçların çok güzel Halime. Evet, dalgınlık olabilir Halime. Bitireceğim ama Allah'ın izniyle. Bütün dilediğin olsun inşallah Halimeciğim. Şansın çok açık olacak Allah'ın izniyle. Başlangıçların çok güzel. Kızım demişsin. Sırayla yapıyorsun sevgili kardeşlerim.
seksen üçlü Hakkari doğumlu yedinci ayın biri dedi. Şansın çok açık ama problemlerim var tabii ki. Kardeşim seksen üç doğumlu. Evliysen biraz problemlerin olabilir. Mesela evlendin, boşandın mı? Yani öyle konuları bitireceksin Allah'ın izniyle. Öyle durumların varsa, mahkeme varsa, problemlerin varsa, evlilikte kötülük varsa bitecek Allah'ın izniyle. Tekrar mesela evliliğin daha iyi olacak, iyi ayrılmazsan bile. Çok güzel geldi. seksen üç doğumlu olduğu için hayatın değişiyor. Yükselenin sevgili seksen üç doğumlu Hakkari kardeşim. Yükselen burcun Yengeç burcu, çok şansın açıldı artık. Para konularından, sağlığın biraz problemliydi. Problemleri de bitirecek. Çok güzel olacak. Ablam demişsin, nasılsın? Azerbaycanlı kardeşim. Teşekkür ediyorum hepinize de. Sevgili kardeşlerim. Nörolojiyle de yapıyorum sevgili arkadaşlarım. Yüzde yüz tabii ki o tam gerçektir evlilik konusunda. Sevgili konusunda, aldatma konusunda nörolojiyle yapıyorum. Matematiksel yaptığımdan tam nettir sevgili arkadaşlarım. Matematiğine yapıyorsun şimdi de. Çok güzel. Halimeciğim hayatın gümbür gümbür olacak. Tam hedefi hedef veremem çünkü. Tabii doksan dörtlerin problemleri bitiyor artık. Allah'ın izniyle. Sevgili Azerbaycanlı kardeşim, kızım Balık Burcu dediğin iki bin bir doğumlu. Balık Burcu'nun biraz e, ayak durumunda biraz bölgesinde mesela sağ veya sol ayakta bir ağrı ve sancı olabilir, olmuş da olabilir. Şifalanacak, ev alabilir, evlenebilir, iş bulabilir. Çok güzel şans açıldı. Kızınız Balık Burcu olan. Hayatın değişti sevgili Azerbaycanlı kardeşim galiba. Hı hı. Çok şans açıldı artık. Yani bir şeyleri kafana takıyorsun, takmayınız. Çok iyi olacak. Mükemmel olacak, aniden olacak. Balık burcunun şansı tabii ki bu haftalarda aniden sürpriz alabilirdi geldi. Çok güzel. Doğum tarihini diyemedim. iki bin bir yazmışım sadece. Miri kardeşim, bana da bakar mısın lütfen? İsmini Bahar. Bahar bin dokuz yüz doksan üç Balık burcu. Balık burcu doksan doksan üç doğumlu olduğun için Bahar'cığım hayatın çok iyi olacak.
doksan üç doğumlu balık burcu ayında biraz problem olmuş olabilir. Mesela sağ veya sol gözde de bir, biraz problem varsa onun adı bitecek. Tansiyon olabilir. Veya da yüzde biraz bir yani deri yenilenmesi gibi olabilir şu aralar. Yer varsa. Onları da bitireceksin Allah'ın izniyle. Şansın çok iyi oldu. Tam hedef çünkü. doksan üç doğumlusun. Evlilik geldi, aşk geldi, bekarsan. Yani bunları test edecek. Ev alabilirsin, taşınabilirsin. Mesela çok şansınız açıldı balık burçları. Hayatın değişiyor artık senin de. doksan üçler şansı yani iki bin on altıdan iki bin on yediden beri çok çektiniz. Çok iyi olacak Allah'ın izniyle. Sevgili arkadaşlarım, arada yapabiliriz. Mesaj yazabilirsiniz işin altına arkadaşlar. Mesela yap deyince o zaman toplam yapıyorsun sevgili kardeşlerim. İnşallah dilediğiniz olsun sevgili arkadaşlarım. Biraz tabii canlı yayın yapması biraz problem oluyor. Biraz zor oluyor tabii ki yalnız. Miri evet dedin, ayağımda problem var dedin, yüzümde var. Evet. Yüzde yüz gerçek konuşuyorsun Allah'ın izniyle tabii ki. Ben çocukluktan beri yapıyorum. Bir de eğitimini aldım arkadaşlarım. Yaşam koçuluk aldım sevgili arkadaşlarım. Kendiniz yaşam koçu olabilirsiniz. Bazı örnekleri mesela sorabilirsiniz. Yani yüzde yüz Allah'ın izniyle araba mı istiyorsun, evlilik mi istiyorsun, aşk mı istiyorsun, çocuk mu istiyorsun? Neyse bunların tam net verebilirim sevgili arkadaşlarım. Allah'ıma şükürler olsun. Sevgili kardeşlerim, ücret olarak yapıyorum tabii ki. Çünkü sizlere yardım etmek yani mutlu oluyorum sevgili arkadaşlarım. Beğenebilirsiniz, abone olabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Tabii ki beğenirsiniz. Yani mecbur da değilsiniz abone olmaya. Yani sev saatten sonra bal böceği. Hmm. yirmi beş Nisan bin dokuz yüz seksen iki ben Boğa burcu. Balıkesir'e de selamlar olsun sevgili kardeşim. <clears throat> Nisan'ın yirmi beşi dedin. beş. Yükselenin e, yükselenin senin sevgili kardeşim seksen iki doğumlu Yengeç burcusun, çok güzel. Evlilik geldi, aşk geldi mesela sizlere. Yani burcun özelliği, yükselenin çok iyi doğduğun gün. Hayatın değişmeye başlayacak. Boğa burcu.
Ben boğayım demişim. Boğa burçların çünkü nefes yollarında bir durum olabilir. Dikkat et. Sağlığından test edebilir şu aralar. Mesela kalp problemi, kalp atışı olabilir, nabız olabilir, böyle şeyleri, nefes yolları olabilir. Yükselen aslan olabilir. Doğduğun günü hesapladım. Doğduğun gün sevgili kardeşim, yükselenin aslan tamam ama doğduğun gün o saat sevgili kardeşim. Ben ayrıca yapıyorum. Tabii ki Çin şiisini okuduğum için, onu yaptığım için, Çin astroloğunda yaptığım için, ondan da yapıyorum çünkü. Ben dış devlette olduğum için sevgili arkadaşlarım, hepsini yaptım Allah'ın izniyle. Güzel, güzel ablacığım demişim. Teşekkür ediyorum sevgili kardeşlerim. Oğlum evli. bin dokuz yüz doksan beş doğumlu. Hı hı, yirmi iki yirmi iki. Sevgili kardeşlerim, doğduğun büyüdüğün yer çok önemli. Bir de saatler çok önemli. Mesela nasıl saatler deyin arkadaşlarım. Yani doğum tarihinin doğduğun tarih çok önemli. Olmasa da ben yapıyorum zaten sevgili arkadaşlarım. Yüzde yüz Allah'ın izniyle. Şükürler olsun tabii ki. Büyük konuşmayalım tabii ki. Yaradan'ın eli olmadıktan sonra yapamaz zaten. Ücretsiz olarak yapıyorum sevgili arkadaşlarım. Para pul almam kimseden. Yıllardır hobim olduğu için yapıyorum. doksan beş doğumluyum dedi. bin dokuz yüz doksan beş doğumlu yirmi iki. Hı hı, dokuzuncu ayın yirmi ikisi galiba. Başak Burcu galiba. Okuyamadım burasını. Başak galiba. Başak Burcu galiba. Başak dedin. Sevgili arkadaşlarım mesela Koç burcu yükselen burcun. Başak yükselen doğduğun gün mesela Başak Burcu, Başak Burcu yükselenin Koç burcu. Çok iyi. Hayatın değişmeye başlayacak çünkü. Evliliğinde biraz problemler olabilir evliyse. Ama evliliğinde bir durumlar olabilir tabii ki. doksan beş doğumlu olduğu için, Başak Burcu olduğu için tabii ki bir de yükseleni mesela işi olduğu için benim için yaptığım Koç burcu sevgili Azerbaycanlı kardeşim biraz problem olabilir bunun.
Oğlumuzun tabii ki. Evliliğinde bir durumlar olabilir. Kavga gürültü olabilir evliyse. Evli değilse evliliğe adım atabilir. Yani biraz tabii sıkıntı olabilir. Problem var biraz. İnşallah dilediğiniz gibi olsun. Negatifleri doğaya bırakalım. Pozitiflerin gelmesine. Sevgili kardeşlerim. Sevgili bal böceği dediğin sevgili kardeşim. Hı hı. Biraz ses geliyor gidiyor galiba. Anlaşılmıyor çünkü yazıla. Ay yengeç mi? Teşekkür ablacığım dedin. Hı hı. Cevabını söyledim sevgili kardeşim. Yengeç yükselenin olabilir. Çok hayatın değişecek. Evlilik olur, aşk olur. Problemlerin varsa problemlerin bitecek tabii ki. Sevgili kardeşlerim. Boğa burcu olduğun için şansın dört dörtlü olmaya başlayacak. Ama biraz sıkıntıların var tabii ki. Ağrı ve sancın olabilir bal böceği olan sevgili kardeşim. Balıkesir'e selamlar olsun. Dilediğin gibi olacak ama biraz tabii problem olabilir. Yani evlilik konusunda biraz sıkıntın var olabilir. Yani akışına bırakmanızı tavsiye ederim tabii ki. Biraz problem. Senden değil, bak karşındaki olabilir. Problem biraz. Kendinin problemi çünkü onun. Yay burcunun biraz içe dönük problem var.